Biden dünyaya canlı yayında komik duruma düştü. Torununu önce oğluymuş gibi tanıttı, daha sonra kuzeninin ismiyle seslendi. Joe Biden'ın gafı dünya gündemine oturdu.
Dünya Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinin sonucuna kilitlendi. Donald Trump ve Joe Biden en çok konuşulan iki isim haline geldi. Biden'ın kırdığı pot komik duruma düşmesine yetti. Seçim gününde Philadelphia'da utanç verici bir gaf yaptı. yetmiş yedi yaşındaki Joe Biden'ın dünyanın ağzına sakız olan gafı sandıklar kapanmadan kısa süre önce geldi. Destekçilerine seslenen Biden torunu Finnegan'ı merhum oğlu Beau Biden olarak tanıttı.
This is my son, Beau
Bu oğlum Beau Biden. Çoğunuz Delaware'deki senatoya seçilmesine yardım ettiniz.
My, my granddaughter.
Daha sonra ona kuzeni Nacheli'nin adıyla seslendi. Ardından yanlış oldu diyerek hatasını düzeltmeye yeltendi.
Together, and then Hunter's number.
Sonunda on altı yaşındaki Nacheli, Beau'nun kızı yirmi yaşındaki Finnegan'ı da Hunter Biden'ın kızı olarak tanıtmayı başardı. A B D merkezli televizyon kanalı C N N International, Biden'ın peş peşe gelen gaflarını canlı olarak ekranlara getirdi.